Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Adana'dayız. Peki Adana'da neredeyiz? Tarım sektöründe faaliyetlerini sürdüren çok güzel mi güzel bir işletmedeyiz. Ee, buranın pazarlama ve teknik müdürü Ömer Bey ile hemen değerli röportajıma başlıyorum efendim. Öncelikle merhabalar. Kısaca sizleri biraz tanıyabilir miyiz Ömer Bey?
Çukurova'nın kalbi Adana'ya hoş geldiniz tekrardan. Ee, ben Ömer Dinçyürek, ziraat mühendisiyim. yedi yıldan beri ERTAR Kimya'da çalışıyorum. Ee, tarım sektöründe toplam on yedi yıllık bir çalışma sürem var. Bu kadar.
Peki Ömer Bey, e, çalışmalarınız nelerdir? Projeleriniz nelerdir? Hizmetleriniz nelerdir? Bunlardan biraz bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki biraz bahsedeyim. Ee, biz tarım sektöründeyiz. Ee, zirai ilaç üretimi yapıyoruz ve bunları kaliteli bir şekilde üretip çiftçilerimize sunmayı amaçlamış bir firmayız. Ee, ana, ana temasına da geldiğimiz zaman bildiğiniz üzere dünyada artan nüfusa ve azalan tarım arazilerine rağmen, e, bu insanlar beslenmek zorunda. Biz de bu işin neresindeyiz dediğimizde, e, biz bu işin birim alandan alınan verimi artırma yönündeyiz. Çünkü bildiğiniz üzere tarım arazileri azalıyor. Sanayileşme çoğalıyor, kentleş-, kentselleşme çoğalıyor. Bundan dolayı da biz o birim alandan nasıl verim artırırız diye bu ürünlerimizi üretiyoruz ve kültür bitkilerimizi, e, zararlara karşı, hastalıklara karşı bu ürünlerimizi kullanarak, e, onları koruyoruz ve birim alandan daha fazla verim almaya çalıştırıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Peki vermiş olduğunuz hizmetler bu bölgede mi yoksa e, haricinde başka şehirlere de aynı zamanda uzanabiliyor musunuz ya da e, yurt dışında da çalışmalarınız, faaliyetleriniz, hizmetleriniz oluyor mu?
E, tabii ki, e, şu anda bulunduğumuz yer bizim genel müdürlük binamız. E, burada üretim tesisimiz de var. E, ve Türkiye'nin diğer sekiz tane bölgesinde bizim bölge müdürlüklerimiz ve çalışan arkadaşlarımız var. Hem teknik hem de pazarlama olarak bu arkadaşlarımız, e, her köşede çiftçilerle, bayilerle iletişim kurup bizim ürünlerimizi onlara, e, iletmeye çalışıyorlar. Ayrıyeten ihracat bölümümüz de var. İhracat bölümümüzde, e, şu an için beş altı ülkeyle sınırlı, fakat önümüzdeki planlarımız bu ihracat miktarlarımızı daha fazla artırarak, e, ülkemize ve şirketimize katkıda bulunmak.
E, peki Ömer Bey, ERTAR Kimya olarak e, Adana bölgesinde faaliyetlerimizi sürdürmeyi mi, büyümeyi mi hedefliyoruz? Yoksa başka şehirlerde de ERTAR Kimya'yı görebilecek miyiz?
Tabii ki yani biraz önce konuştuğum gibi sekiz farklı bölgede, e, ERTAR Kimya'nın elemanları var. Türkiye çapında yani. Trakya bölgesi, Marmara bölgesi, e, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Antalya Akdeniz diye geçiyor. Çukurova burası. Güneydoğu, Karadeniz ve Doğu Anadolu diye. Burada bölgelerimiz var. Türkiye'nin her tarafında biz varız. Sadece üretim tesisimiz Adana Çukurova'da.
Ömer Bey, e, sunmuş olduğumuz ilaç çeşitlerimiz nelerdir? Kaç çeşit ilacımız vardır? Bunlardan biraz bahseder misiniz bizlere? E, bizleri izleyen izleyicilerimiz sizden ürün temini alacağı için e, ne tür ilaçlandırmalarımız, ilaçlarımız var? E, bunları da dile getirirsek şahane olur diye düşünüyorum.
E, tabii ki e, işletmemizde şu an için Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ruhsatı onaylanmış yüz elli yedi tane ruhsatımız var şu anda ve yüz elli yedi ruhsatımız da şu andaki bulunduğumuz tesisimizde üretilmekte ve bu üre-, üretildikten sonra bizim satış ve teknik ağımızla beraber bayiler aracılığıyla çiftçilerimize sunulmaktadır.
Çok teşekkürler. Peki bayiliklerden bahsetmişken aslında birden fazla bayimiz var ama bunun biraz içeriğinden tek bir e, yöneticiye mi bağlı, e, şirket sahibine mi bağlı yoksa bir ortaklık söz konusu mu?
Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Ben atlamış bulundum zannedersem. Ee, şu an için sekiz yüz tane bizim Türkiye'de bayimiz var. Fakat bunların dört tanesi bizim kurucu üyelerimizden, şirket sahiplerinden, e, şirket sahiplerindendir ve on beş yirmi yıllık tecrübesi olan pazarda, e, bizim direkt bayimiz olan ve kurucularıdır, sahipleridir şirketimizin.
Çok teşekkürler. Fabrika kısmında kaç kişilik bir ekibimiz var bu arada Ömer Bey?
Toplamda yüz kırk çalışanımız var. Fabrika ekibinde elli beş kişimiz var. Ve diğerleri de kırk kişimiz, e, ziraat mühendisi, dokuz tane kimyagerimiz, e, ve fabrika grubu.
Peki Ömer Bey, e, neden sizi tercih etsinler? Niye sizden hizmet alsınlar? Yani rakip firmalarınızın yanı sıra sizin farkınız nedir?
E, biz öncelikle kaliteli üretime, e, çok önem veren bir firmayız. Ve sloganımıza da baktığınız zaman zaten tarımda emeğin gerçek karşılığı. Tarımda üretim yapan çiftçilerimiz, bayilerimiz ve tüm, e, insanlık adına tarımda emeğin gerçek karşılığını alabilmeleri için biz çalışıyoruz. Kaliteli ve düzgün ürün üretmeye devam edeceğiz.
Peki Ömer Bey, e, sosyal medya hesaplarımız var mı? E, oradan da sizlere kolaylıkla ulaşabilirler mi? A- Ve aynı zamanda Adana bölgesinde lokasyon olarak tam olarak neredeyiz? E, sevgili izleyicilerimiz sizlere gelmek istedikleri zaman ziyaretlerinizi daha kolay bulabilsinler sizlere. Ulaşabilsinler de aynı zamanda.
E, konum olarak Adana Sarıçam ilçesindeyiz. E, organize sanayi bölgesinde fabrikamız, üretim tesisimiz. E, üreticilerimiz istediği zaman ve bayilerimiz bizleri ziyaret edebilirler. E, diğer bir konuda sosyal medyadan ERTAR Kimya olarak bizi herkes takip edebilir. Burada yeni çıkan ürünlerimizi, İlaçlarımızı e, tanıtımını buradan da görsel olarak yapabilmekteyiz.
Ee, sizinle olan kıymetli röportajımın artık yavaş yavaş sonlarına geliyorum. Lakin son olarak ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz röportajımı kapatmadan önce?
Her zaman sizi fabrikamıza ve üretim tesisimize bekliyoruz. Hangi kalitede, nasıl mallarımızın, ürünlerimizin üretildiğini siz de görebilirsiniz. Ee, süreklilik ve kalite bizim için ön planda.
Çok teşekkürler. Memnun olduk bizi burada ağırladığınız için. Güler yüzünüzle, kahvenizle olsun. Ee, çok sağ olun. Efendim biz Ertar Kimya'daydık. Ee, çok kıymetli bir e, sohbet gerçekleştirdik Ömer Bey'le. Lakin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz kıymetli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın efendim. Saygılar, sevgiler.